Merhabalar, ben diş hekimi Zehra Nur Akpınar. Bugün sizlere süt dişleri hakkında gelen sorular ve sorunlardan bahsedeceğim. Kliniğimizde sıklıkla başvuran velilerimizde şöyle bir soru alıyorum. Hocam benim çocuğumun süt dişi çürüdü. Çekelim zaten yerine yenisi gelmeyecek mi? Aslında bu çok yanlış bir fenomen. Çünkü süt dişleri bizim için sadece estetik fonksiyon, fonasyon sağlamıyor. Ayrıyeten çene gelişimini destekliyor ve alttan gelen daimi dişler için de aslında bir yer tutucu görevi görüyor. Örnek veriyorum, biz bu dişi çektik. Eğer çekersek ne olur? Yanda bizim bulunan daimi dişlerimiz ya da süt dişlerimiz oradaki boşluğa hep her zaman eğilim yönündedir. Eğer eğilirse ve o bölgeyi kapatırsa alttan gelecek daimi dişimiz çıkamayacak ve bu da ilerleyen dönemde ortodontik problemlere sebep olacak. Çocuğumuz çapraşık dişlere sahip olacak. Örneğin çocuğunuzun dişinde bir çürük gördünüz, nasıl müdahale edilecek? Hemen bir hekim kontrolüne götürmeniz gerekiyor. Hekiminiz size ya dolgu yapacak ya çürük biraz daha ilerlemişse amputasyon tedavisi yapacak ya da çok çok daha fazla ilerlemişse kök kanal tedavisiyle bu dişi ağız içerisinde tutacak. Oldu ki tutamadık, ağrı yaptı, çocukta sıkıntılı şeylere sebep oldu. Bu sefer evet biz dişi çekiyoruz. Çektiğimiz zaman da gene hekiminizden muhakkak yer tutucu yapılmasını talep edin. Yer tutucu yapıldığı zaman yandaki dişlerin konumunu sabit bir şekilde tutuyor. Alttan gelecek daimi diş için de aslında yerini muhafaza etmiş oluyor. Bu şekilde geldiğiniz zaman da biz muhakkak yer tutucu yapıyoruz, yaptırmanızı da öneriyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.